Ramazan pidesi yapımı. Gereken malzemeler: bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı şeker, üç su bardağı un, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su. Öncelikle mayamızı yoğurma kabımıza alıyoruz. Sonra şekerimizi, tuzumuzu, suyumuzu, sütü, yağı böyle koyuyoruz. Karışımımızın içinde mayayı eritene kadar karıştıracağız. Mayamızı karışımımızın içinde iyice erittik. Şimdi azar azar un ekleyeceğim. Bundan sonra hamurumu elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ben hamurumun yoğurma işlemini tamamladım. Bu şekilde bayağı yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumun dinlenmesi için üzerine streç film sararak iki saat bekleteceğim. Evet, benim hamurum çok güzel mayalandı. Şimdi e, havasını indirmek için e, elimle yoğuracağım. Ben hamurumun iyice havasını aldım. Şimdi de e, pişirmek için kabıma yerleştireceğim. Ben hamuruma böyle bir şekil vermek istedim. Şimdi yağ ve yumurtayı karıştırıp pidemin üzerine süreceğim. Son olarak da pidemin üzerine susam ve çörek otu serpeceğim. Fırına pidemizi verdik. iki yüz on derecede yaklaşık on beş yirmi dakika pişireceğiz. Yani üzeri kızarana kadar pişecek. Pidemiz pişti, fırından çıkardık. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Afiyet olsun.